Herkese merhaba. Bugün teknoloji dünyasında özellikle de yazılımla uğraşanların çok yakından tanıdığı bir hissi masaya yatırıyoruz. Hani o sürekli bir şeyleri kaçırıyormuşsunuz gibi gelen, içten içe sizi yiyip bitiren o sıkıntıyı, eminim birazdan anlatacaklarım size çok tanıdık gelecek. Bir an durup kendinize dürüstçe sorun bakalım, sürekli geride kaldığınızı hissediyor musunuz? Hani o sabah bir kalkıyorsunuz, sosyal medyada yine yeni bir framework, yepyeni bir teknoloji ve siz sanki durmuşsunuz da bütün dünya son sürat ilerliyormuş gibi hissetmiyor musunuz? Eğer cevabınız evetse size harika bir haberim var. Bu hissi yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Hatta o kadar yaygın ki aslında bu hepimizin, yani tüm geliştirici camiasının sırtlandığı ortak bir yük. Evet, bu hissin bir adı bile var. Geliştirici yetersizlik sendromu. Bakın burası çok önemli. Bu durum sizin kişisel bir başarısızlığınız falan değil. Hayır, hayır. Bu içinde yüzdüğümüz bu acayip hızlı değişen teknoloji dünyasının tamamen doğal bir sonucu. Peki bu his nereden geliyor? Gelin şimdi işin kökenine inelim. Neden hepimiz kendimizi hiç durmayan bir koşu bandının üzerinde gibi hissediyoruz? İşte cevabın büyük bir kısmı tam da burada. Her gün ama her gün yeni bir şey çıkıyor, değil mi? Yepyeni framework'ler, sürekli güncellenen sürümler, hayatımızı kolaylaştırdığı iddia edilen bin bir çeşit araç. Yani teknoloji dünyası sakin sakin akan bir nehir değil, adeta üzerimize yağan bir şelale gibi. E durum böyle olunca da kendimizi bitmek bilmeyen bir bilgi yarışının içinde buluyoruz. Sanki çıkan her yeni şeyi öğrenmek, her popüler aracı denemek zorundaymışız gibi omuzlarımızda inanılmaz bir baskı hissediyoruz. Şu söz aslında her şeyi özetliyor. Bütün bu yenilikleri takip etmek neredeyse imkansız. Altını çizerek söylüyorum, imkansız. Yani bu bir kişisel yetenek meselesi değil. Bu bildiğiniz matematiksel bir gerçek. Problem bizde değil, oyunun kendisinde. Peki bu imkansız yarışın içinde olmanın bize maliyeti ne oluyor? Güncel kalma çabasının o pek de konuşulmayan gizli bedellerine bir göz atalım şimdi. İşte o tehlikeli sarmal tam olarak böyle işliyor. Önce o minicik yetersizlik hissiyle başlıyor her şey. Sonra bir bakmışsınız, o his motivasyonunuzu yavaş yavaş yemiş, özgüveniniz yerle bir olmuş ve en sonunda o en korkulan yere varıyorsunuz. Tükenmişlik, yani burnout. Tamam, buraya kadar hep sorundan bahsettik. Şimdi gelelim en önemli kısma. Bu döngüyü nasıl kıracağız? Cevap daha fazla, daha çılgınca çalışmakta değil. Hayır. Cevap tüm bu duruma bakış açımızı temelden değiştirmekte.
İşte size zihninizi özgür bırakacak o sihirli cümle, her şeyi bilmek imkansız, bunu kabul ettiğiniz an var ya, üzerinizden tonlarca yük kalkacak. Bu bir eksiklik değil, aksine bir özgürlük. Bunu böyle görmek lazım. Bu söz de yeni zihniyetimizi özetliyor aslında. Yani bir şeyleri kaçırmak, bilmemek çok normal. O eksikliklerimizi birer utanç vesilesi olarak görmekten vazgeçip, "Aa tamam, demek ki bir sonraki öğrenme fırsatım buymuş" diyeceğimiz birer işaret fişeğine dönüştürmeliyiz. Peki, bu yeni düşünce yapısını somut bir stratejiye nasıl dökeriz? Zihniyeti güncelledik, tamam. Şimdi sıra eylem planında. Karşımızda iki farklı yol var. Eski yaklaşım neydi? Her şeyden birazcık öğrenmeye çalışmak. Yani denizin yüzeyinde her çıkan dalgayla boğuşmak gibi. Ama yeni yaklaşım diyor ki, bir konu seç ve o konuda derinleş. Yani okyanusun derinliklerine dalıp sakin sakin kendi hazineni bul. Peki neden uzmanlaşmak bu kadar işe yarıyor? Çünkü bir konuda derinleştiğiniz zaman gerçekten anlamlı bir uzmanlık inşa ediyorsunuz. Bu da sizi hem daha değerli bir profesyonel yapıyor hem de kariyerinizden daha fazla keyif almanızı sağlıyor. En önemlisi de zihinsel sağlığınızı koruyor. Yani o en başta konuştuğumuz tükenmişlik sarmalının panzehiri oluyor. Kısacası yarışı bırakıp kendi patikanızı çiziyorsunuz. Yani toparlayacak olursak, sürdürülebilir, keyifli ve gerçekten tatmin edici bir kariyerin sırrı her konunun yüzeyinde gezinmekte değil, sır gerçekten ilginizi çeken, size heyecan veren bir alanda derinleşmekte, o alanda ustalaşmakta. O zaman bu bölümü size yöneltilmiş bir soruyla bitirelim. Bu kadar gürültünün, bu kadar seçeneğin içinde sizin derinleşmeyi seçeceğiniz o alan ne olacak? Üzerine düşüneceğiniz, tutkunuzu katacağınız o uzmanlık alanı hangisi? Vereceğiniz cevap belki de kariyerinizin bundan sonrasını tamamen şekillendirecek.